Merhaba arkadaşlar, ben YouTube Hocası 2. Bugünkü videomuzda yorumla butonu neden yok Google sayfamızda, neden kimse videolarımıza yorum yapamıyor, bunu göstereceğim düzeltme. Öncelikle Google'a geliyoruz. Buradan kendi hesabımıza giriş yaptıktan sonra buradaki artı YouTube yazan ya da sizin adınız neyse ona giriş yapıyoruz. Bakın böyle ekran çıkıyor zaten. Buradan o ana sayfanın üstüne gelin. Oradan ayarlara tıklayın buna. Tıkladıktan sonra bakın herkese açık yayınlarınıza kimler yorum yapabilir. Bunu herkes yapmanız lazım. Yoksa size hiç kimse yorum yapamaz. Böylece daha iyidir. Bir de size kimler bildirim gönderebilir. Bunu da herkes yaparsanız daha iyidir. Böylece herkes videolarınıza yorum yapabilir. Siz de onlarınkine yorum yapabilirsiniz. Bu videomuz da böyle geçti. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.